Tamam. Eray evet, kemerini bağla artık. Bak ötüyor, ötüyor. O yaşlıyı yok. da döveceğim bir gün. Eda yok bir şey. Bu ay herhalde. Takasım gelmiyor değil mi? bana bu yaşlı da ya. Bağırıyorum. Bak ben bağlı... <gülüyor> <gülüyor> Polis var. Polis öbür tarafta. <laughs> Abi çevirmede durma sakın geç. Ya öbür tarafta ya. Bir Benim tarafta. askerliğim var. <laughs> sakın durma direkt geç cezasını ödeyelim. Abi. <gülüyor> Hayır. <gülüyor> Hayır. Sana. Sana. Şunu arkadan mı alacağız? Ananı Geçen. Oğlum götünü soktu. Sen şey. <laughs> Bağlasana şunu. <laughs> Geçen çevirmeye girdik. Yine aynı abi değil mi? Bas bas ya. ya. Şey abi frene basma şey gelmiyor. Ne demek frene basma? Vurayım mı adamı bana Şey gelmiyor frene basıyorsun. Sen ondan çekemiyorsun. Gelecek zekalı. Abi biri osurdu. <laughs> Bir <biri biri> osurdu. <laughs> Çeriye sesli komut olarak klimayı Bizim rahatla baksana arkada amına ya. <gülüyor> <gülüyor> gibi. Oğlum var ya. Çok iyiydi ya. Söyleyin ayarlar diyor. Vallahi Vallahi çok... Allah Allah. Ben ne yapacaktım abi az önce? Çeri Tiki Pro 8 1 terabayt. <laughs> Abi sesini evet. konuşsana. He? Senin sesini algılıyor Ferit sen oturuyor. Ya Allah hava yani. var lan. Ama arka soğutmuyor. Ha o sorunu temizler Bekir biraz. Abi şuna sesli desene arka firma yani desene. Şerit Pro 8. Al lan bırak bak. Hah. Bilmiyorum. Canım arka klimanın, arka koltuklarının koltuklarını açar mısın? <laughs> Bak bir örnek yemiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da Bak, karıştırmayın. Tamam. Konuşamıyorsun ama. Tekrar söyler misiniz? Arka klimanın koltuklarını açar mısın? Koltukları da açmak ne ya? Gel. Yani, şimdi elimde dört tane kart var. Evet. Hepsini ben söyledim kimin ne olduğunu herkes biliyor. Neyse, Sen ne olduğunu ne biliyorsun. Ne? Şu an sessiz söyle... Tamam gel buraya söyleyeyim o duymasın. Sen mi sessiz? Tamam. Sen paparasın. <laughs> Seninki Sen, niye kapandı? Sen niye söyledin ya? Evet, Umarım seni, ben, ben, ben. seni seçer ya? Yok. Kimde? Sen de. Kimde? Çok da şey yapma tamam, Aha. <gülüyor> <gülüyor> Kimin? Amex, Amex. Çok ama. da şey yapma. Tamam. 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 niye Tamam. yanına Tamam. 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 Bana niye kirdin? <laughs> Starbucks şurubesinde Şu çözülü edemezsin. Doğru. Tamam mı? Yasak bu. Abi çocuk olsa etmem zaten. Adama sağ yaz dedim, sağ yazdı bana yani. Sağ yazıyor yani, yön olarak yazdı. Adam o kadar uzak yani bu konuda. <laughs> adamla iletişim, adamla iletişim kuramadık amına koyayım. Sonra böyle, geldi... Benim para gitti. 200 lira harcadık. Diğeri geri kalan para benimle. bende. Sende mi? Bende. Hani? Burada oğlum cebimde. Nerede? Lan cebimde cebimde. Bakayım. 3000 lira harcadı diyor. Ya. Ya, ya kendine bakmalı ya. Bir dakika 3000'den harcamış? Abi bu. Efendim, Efendim abi? Evet kenar abi. <laughs> ya test <testanın> öyle <laughs> <en gülüyor> özelliği var o ya. Koyuya gidiyor mu? Gidiyor gidiyor. <laughs> koyuya gidiyor <gülüyor> mu? <laughs> <Ben gülüyor> <süt> Açsana <ya, ya, gülüyor> baba. Şu var ama açık. Ha. Bak benim cahilliğe bak ya. Sen gel yeter ya. Hadi Allah'a emanet. Oğlum kaçırsa ya seni. Yok ya bir şey. Kanka. <laughs> Kanka. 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 <laughs> Ferit abi koştu <laughs> bak. <laughs> <laughs> Liram aldı ya. Zaten abi, abi, arabaya abi. arabaya çok sığamamıştım. Aray Karayı aldınız mı? Ben, Aray ben Aray koltuğa ay. geçerim. Bekir'in <laughs> bagajları <laughs> <laughs> Abi adam 3000 liranın derdini düşünüyor. Oğlum bu adam var ya. Kaça kaça geliyor. geliyor. <laughs> bu çocuğu sikecekler Konya yolunda ya. Her şey okey oluyor ya. Oğlum sen niye her şeyi okey ya? Geri <laughs> çal. <çok. gülüyor> <laughs> abi, abi, şey. abi Ne oluyor ya? Aklımla koşuyor. 3000 lira mı benim? <laughs> Onlar <Ondan sonra gülüyor> da vuracaklar herhalde bilmeyiz mi? Çekecekler burada. Az daha durursak an, bizi an, vuracaklar. <laughs> Seni kaçırıyorlar mı? Yayın bende gözüküyor. Adam kaçırıyordu beni <laughs> ha. Şey, şey, Adamı ne yaptım biliyor mu? <laughs> musun Tesla'dan yakın? Vurdum bir tane kapıyı açtım ama. Siktir İyi sen iyi ki o zaman bana eğitim yazıyor. 5 saniye falan bayıldı. 18 olmuş. Makara attık canım. O çocuk geldi zannettim aklım gitti ha. Gelecek bu arada. İnsan niye mavi pahalı reyt hastası olur? Geri zekalı çünkü salak Red Bull içsene 10 numara Neyse Ya bir de yaptığı hareketlere bak kaç yaşında Tamam orayı da saksa çekiyor Kemal ya. kaç yaşındasın? 30 <laughs> hiç yaşın adamı değil. Başka diyecek hiçbir şey yok. Ya, ya. ne ya, oluyor abi. oğlum? Peki Bu var. Kaka kırdılar. Peki <laughs> en sevdiğim şey ne biliyor musun? Bunu böyle çekiyorsun çekiyorsun çekiyorsun. Evet, Dudağıyla arasına ya, sıkışıyor. Bir hava, bir sıkışıyor hava sıkışıyor. Dudağını Çişim biraz emcikli ya. Çişin yapmaz mı? Anlayamazsınız. Abi peynir ekmek gibi gidiyor diyor ama ya. Kaç para bu? 700 şey Abi bizim evde ya iki biz bunları niye almadık oğlum, kanka? Ya, niye... ben... oğlum <laughs> merak ettim i̇ki... Abi bak bunun için girdi. Biz i̇ki paket ne? Şey. Macun mu aldık biz? Ne aldık amına koyayım? Sen yedin mi onları? Lokumları? Bir tane yedim. Aklım çok gitti amına koyayım kanka. Şeker kafasına girdi. Hala 300 lira mı? 3 tane mole여, alsak? Çok ucuz. 3, 100, 600, 900 1000 Q皆さん olur mu abi? Küçük. What the fuck! 6'ın senin pazarlığın. <Achço> <gülüş> 4 tane için 1000'le bari. Karam bebeği getir bakayım. Yok ya. Başka çare yok. Allah'ını koydun lan bir de. Bunu alalım bunu. Şey, yastık. Nasıl göz bandı oğlum? Kafana geçiriyorsun işte. Bu nasıl göz bandı oğlum? Böyle göz bandı mı olur lan bu nasıl koyuyor? <laughs> Geri Hayır <atasını>, oğlum göz bandı bak. <laughs> bak ver. Bak bunu nasıl takacak İşte böyle yatacaksın. Oğlum bu arabaya gerizekalı, Arabanın koltuğuna takılıyor. <Gülüyor> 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 Malum, Doğru diyor. <laughs> Doğru diyor. <laughs> Evet, dört tane karttan birini seçeceksin, o karttan çekeceğiz. Tamam, sen sadece kart seç abi, tamam mı? Seç, random bir tane seç. Karanfil mi Tamam. Eray, kartını ver. Sen çıktın. Sen çıktın oğlum. Çok özür dilerim abi, al kanka otel parasını. uğraştın abi. Ben. Otel parasına mı? <laughs> Erlik erler bunu. boros bey. Oğlum, senin çantanmış. Bak, Çantamı her şey çantamı Olmadı ya Valla onun çantası benim albümüm var Neredesin çantanı? Doğru benim çantam Hallet sen Ben çantamı <laughs> Oğlum versene elinde nakit var 2000 lira <laughs> <laughs> Çıkar zaten oradan ver oradan <laughs> Kaç abi? <gülüyor> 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 abi de uzatıyor <gülüyor> ya Sıkı vermiş ya Sen abi Dolandırıcı. 2000 Abi bile inandı yere çok. 50 var, 50 var kardeşim bende Tamam Hatta bir şey versene 250 versene Sen şunu bir ver <laughs> al abi sen bunu al abi. Bireysel birisi değil mi? Atma bana. Tamam benimkini Ferit Bey'im. Abi neye geldiğine baktın. Live you <laughs> <laughs> Sen ciddi misin? Geldi mi? Oğlum, oğlum şeyi çeksene şey, de. Power bank oğlum, power bank olsun. Ağını lan. <laughs> sen. <laughs> ben senin ya ne Ya belki sen niye oradan Ne alaka ben kamerayı aldım oğlum. Oğlum power bank'e geldi mi? Gelmedi, gelmedi o yana geldi. Keyfini yanlarını Var da gelmiş de ya Oğlum içi altı bak ıslanmış altı Keyfimizi piç ettiniz Allah belanızı Ben ne yaptım ya Gel Gelme de gel böyle gel. gel Hep öyle Gel abi Var mı? Var. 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 var mı sucuk? Yok Ekmeği verme Amına koy Niye Sucuk varsa sucuk ver Lan bu sucuğu nereden buluyo bir tipine bak sucuk mu yiyor <laughs> <Ekmek gülüyor> bu <gülüyor> Ekmek kese de okey bu Ne çok üzgün ya Sa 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 oğlum çocuk ver ya. ya. Baksana oğlum modeli. <laughs> gel lan gel. Az daha az koy ya az koy. Lan ekmekle niye koyuyorsun? Oğlum ekmek sütü kesin hemen o Tesla e, kaçırdı beni. Tesla kaçırdı arkadaşımızı. sen. küçük arkamdan koşmadı 3 bin lirayı sordular. Arkadaşlar cebimde o, en son 8 bin lira kalmıştı ya o da yok gördüğünüz <laughs> para Her <elbette, gülüyor> <para, gülüyor> şey var Ben burayı nasıl ödeyeceğim? Oğlum bana çıkmayacak ki. Bekir kari, i̇şte, abi, Bana çıkmayacak. Sana çıkacak. Bana çık. Bileyim, sana sana çıkacak ve sen ödemeyeceksin abi Kaç para, Kaç para ben, dur, abi. abi dur Allah aşkına karıştırma Abi öğrenelim şey, ismi biz yapacağız. Tamam. Ben Ben elemeyim. Kemal Bana Adamı niye boğazladık amına koyayım? Onları da Onları <laughs> <laughs> ödüyor Yes Bak ben burayı topluyorum ananı sikeyim ya <laughs> Bence Kemal mi? Kemal niye olmasın? Kemal Emre yazıyor Adamın niye hepsi itiraf ediyor yazıyor ya Cemal. <laughs> Kanka öderdi. öde öde. Öde. ne yazıyor abi? <laughs> ne yazıyor abi? Kalk kalk yok ki. <laughs> <laughs> Ulan bu zaten onu göstermiyor. Ayakkabıyı, <laughs> ayakkabıyı da alayım hocam. Eray nerede? Ayakkabıyı ya da hazırlayın Aram. ayakkabıyı giyeyim öyle giyeyim. Tamam. Ağacıkları <laughs> şu an 4.5. <laughs> ne kadar da mutlu. ne yapayım oğlum ne yapayım? Hayatta kazanmak da var. Ya ben de kış gömlekte kış aldım. Türkiye milli takımımız için 86K. Ne demek? Ben bu ülkenin canına toprağını kurbanı koydum. Aynen. Büyük evine. Ben çok alına alına koydum şey, seni böyle sikerler işte. <laughs> Öyle götün kalkarsa böyle sokar. Bravo, bravo, doğru. Karma. Of of Necmiye bak Necmiye anası sikilmiş. <laughs> Karma. Ya enerji. <laughs> Loçer ha. Ne oldu şaka şeyim mi bitti? Ne oldu <laughs> oğlum önümüzü kesecekler. Motorlu değil değil mi beyler? Motorlu motorlu kaç Abi biz seniz, sizin için geldik. Abi biz maça biz maça için <gülüyor> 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 Şeyler abi, Biz maç için geldik. Bu aynı için mi? mi? Abi baba maça yetişmemiz lazım, lazım arkadaşlar. Gülüyor, Gülüyor benim <laughs> <laughs> Facebook'tan beri abone olun helal. Eyvallah kanka. Facebook'ta <laughs> onu izleniyordum. Kanka, kanka. ezilmeyin dikkat et. Yalancılar amına koyayım. Abone Facebook'ta aboneyim diyor. Onu izleniyordum Facebook'ta amına koyayım. Bir bendim amına. Ben Nasıl yani? Bir ben bir Abi, alt Var Harbi yarısı bizim ekipti zaten. Bir, bir, <laughs> bir, bir amına koyayım. Geç abi geç. Sen öne otursaydık keşke Erol. Kim? Sen. Piş Kemal. Ben öne oturayım dedim mesela. Arka arkaya... ben dedim öne otur diye. Sen arkada o zaman nasıl ben arkada oturabiliyorum şu an? Kırmızı yer değil. Geç yan değişti artık. <gülüyor> <gülüyor> Kemal. Kırmızı <laughs> da... Dur geç ila. Hayır hayır saçmalamaydı. Oğlum Aynı beni çarpma. Abi de. dur geç çıkma. <laughs> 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 Çarpıyorduk ama. Salak oğlum? su var ya. susmadı hiç şu dırın dırın dırın. <gülüyor> <gülüyor> ya 90 bin lira. Konya! <laughs> seni yeneceğim Konya. <laughs> Konya 90 bin lira bıraktım ya. Hayır hayır. Şimdi buradaki o kadar insan gelecek. Gece seni izleyecek kanka. Gece Kemal'deyiz bu arada. Bekir sen nereye çekiyorsun? Sen Mertcan Barmet'in gibi Bekir misin? Arkadaşlar gece benim yayına gelmeniz <laughs> lazım. Beni çekme lan. <Gülüşmeler> babanızın telefonundan, annenizin, ananızın, babanızın ana bacı karıştır. Babamdan arabaya kaçırdım, Anamı mı çıkacak? Çünkü beni geri getir, geri Bu adamın aldık plakasını. Yok yok. Çekme çekme. Gürün. 90. Kanka onun plakasını alsana Kemal? Eleti de yokmuş. Göster beni. Çocuk. Emre hangi manifest kızısın? Zoktayım. <laughs> Biz Zoktayı biliyorsun değil mi zaten? Başka Yok şey. oğlum, hepsini biliyorum. Allah Allah. Tabii tabii. Sen takip ediyor musun? Ben, ben şey. onun ismi Zoktay mı? Zeynep Oktay. Ha o yüzden Zoktay diyorlar. Neydi kanka? Şey yapıyorlar diye bir tane. Trabay sapıyla şov yapmışlardı ya. Esin esin. Evet o oyun. Oğlum sen bayağı hepsini biliyor biliyorlar. Biliyorum. Biz Biz yayında da... Biri boşa düşer <gülüyor> mi diye <laughs> mi? Salak mısın oğlum? Çıkmaya bak ya. Eray sen hangi Manifesto. Manifest mi? Dedim ya ben de şop yapıyorlar diye bir tane. Abla şey al, alın tarafı benziyor da. Tabii isim var kısa. Bilmiyor ki. Yaşlı bilmiyor ki yaşlı. Oo. ha esin sarışın. Deli tabi bilmiyor ki o bilimleri karamız. 2400 kim ödedi? Hani hesap şimdi yapıyorduk? Şey mi ödedi? Eray mı ödedin? Ondan Bekir ödedin. Eray, on, Bekir mi ödedi? Bekir ben, mi ödedi oğlum? Ben Bekir sen ödedin bu sefer. Oğlum salak. Nasıl <laughs> sen Bekir'e bir şey ödetme? Niye aman akıllı? Bekir sen ödedin mi? Ben marketlere ödedim de. Bunun ben ya, hayatını sikiyim. Bekir'e ödemedim. Yani. Oğlum ödetme. Veririz oğlum sonra. Lan gerçekten Bekir'e mi ödettin? <laughs> Eray vardı mı oğlum? Eray tuvalette. <laughs> oğlum bizim be. Kanka, biz mi burada? Ha? Kanka beni vardır. çağır. Siz, siz nasıl ödeyeceksiniz oğlum? Niye ödeyebilirim abi? Sen anahtarla uğraşıyordun, kamerayla uğraşıyordu. Şu anki iş bölümüne göre Bekir'e kaldı ödeme sırası. de Bekir'e de kaç paraymış? şimdi söyle. 2400 bana atsın. Olursa... Ayıp mı oldu? Ayıp. Yani biraz. <laughs> biraz. Gerek yok. Sen ayıp oldu mu? Tanıyorum böyle. Abi. <laughs> Sen böyle kıpkırmızı yapıyorsun beni hep yap ya. <laughs> ne, ne, Oğlum diyorsun? Kemal cimri değil, değil. Orospu'nun bütün bankasını kapatmışlar bunun. <laughs> hiçbir şey yok ama <laughs> okay. nakit çalışıyorum nakit. Şey? Gittim nakitini aldım bunun pezevengi ya. <laughs> <laughs> Abicim yani gerek yok çocuk Bekir, yani. Bekir sen bana iki Red Bull daha. <gülüyor> <gülüyor> Bekir sen mi ödedin? Bekir sen, be? sen mi ödedin benzini? Benzini ödemedim. kim, ödedi? Bunu kim ödedi Şu an sadece fişini çıkardım. Ödeyin diye Ödeyim. Hesap kimde? Aa, hesap kimde? Dörtlü, dörtlü taş kağıt makas. Hı. Tamam. Ona sorayım. Ha şey yapsaydık, parmak koyuyoruz da birinde kalıyor ya. Emre'cim dörtlü <gülüyor> <gülüyor> Ney, ne? Ne? <laughs> taş kağıt makas istedik. Taş kağıt makas. Ne? Parmak koyma hangisi? Parmak koyma nasıl bir şey? Abi bir tane hep var. Dört kişi de parmağını koyuyor. O orada Aç dönüyor, dönüyor dönüyor dönüyor. çok güzeldi ya. Ne ama epin adı? Ya oğlum siktir. Kanka. Harbiden <laughs> <tanım> ama <laughs> da koy. Gel kanka oğlum, gel ama da koy. Ama tabi için Gel sok iyicene sok. Veriyor mu? Ağzıma sok. Böyle su bu tisi. Haydi haydi. Ne Hayır o, da o da kağıt. Tam bizi tamam. tamam, tamam. siz yendiniz. Bo bir mi? Bo 3 Bo üç Final. Tamam. bir. Oğlum aynı şeyi mi düşünüyorsunuz amına bir saattir. Abi bunu <laughs> <Adını> sikeceğim ama. Oo. <laughs> bu <Ben, gülüyor> <of. gülüyor> <laughs> bu kafalı sen aptal mısın her ay? Oğlum Kemal, ne kadar kilo abi bunlara sen at orospu. Bak ben burada asılı kaldım burada ben ha. <laughs> Çıkamadım amına koyayım Bekir'i tuzak kurmuş bana burada. <gülüyor> <Kaçtı>. <gülüyor>

Hayır, sen niye dön, görüyorsun? Ben, dön bir Sen yırtıldı yırtıldı bak. Yurtumda. Evet bak. Pantolon yırtıldı. Götünde patlak var. Eraycan patlaksın abi bak, sen. Bak. Eraycan patla. Şu göte bak göte. <laughs> bak <Baksana> biraz. Yırtık değil mi lan? Yırtık. Ya sanki <laughs> yani hızlı bir seks olmuş da hani benim orayı parçalamışlar gibi. Bu nasıl bir yırtık bir daha amına koyayım yani hiç mantıklı yırtılmamış ya. Nasıl <laughs> yırtık? Harbi yarmışlar gibi benim götü ya. <laughs> Tam gözüküyor kanka. <gülüyor> <gülüyor> ben ama beni fazla Abi ya. ben seviyorum da böyle. <laughs> Abi ben şuraya galiba şey oldum ya. <laughs> ya Bu Neyi çekiyorsun amına koyayım ya? <laughs> Söylediğimi anladın mı? biz otoyla geri mi dönsek? Ya <laughs> bir tamam, Şuna bak Aa. İki malı geçti yine kadar Normal mod Abi selam Spor mod <laughs> Arabada kimse uyumuyor ya, tabii, Kemal böyle tamam. geçiliyor. Abi merhabalar günaydın Normal mod <laughs> e, ee, benim arabayım oldu mu? ya satılmadı mod hala? Ece mod. Sıkıntım var. SPOIL mod. Seni alıp çekeyim. Adamı sattım bak sana. Abi merhabalar günaydın. Hatsın <laughs> <laughs> yani, nerede bilmiyorum. Gelsin şey. Beni şey, kim arıyor ya? ya. Aa geldi lan bana gül. İyi günler. İyi günler. Garanti BDV. Ödemeyeceğiz. 90 bin ben çektirdim ödemeyeceğiz. Evet benle görüşüyorsunuz da ben şu an müsait değilim. Yanımda Ödemeyiz. bir tane sus. duyuyorsunuz siz de. Ödeyemek. An... yanımda çocuk var da bir bitti. tane. Şu an. Ödeyemek. Ee... yarın müsait İçrak olur. İcra gönderin yarın. <laughs> Ödeyemek. <Sus. gülüyor> İstediğim bir saat saat 2 olabilir. Gece 2. <laughs> İyi günler. Kusura bakmayın, arkadaşım rahatsız. Özür dilerim. Ödeyemeyin. para bıkmayıp diye. <laughs> Sağ olun. İyi günler. Kolay gelsin. Amerikan'a gittiniz, kapattınız. <gülüyor> <gülüyor> Kadınla gülüyoruz. <gülüyor> evet arkadaşlar, geldik. Bugün yolculuğumuzun sonuna. Vallahi... Bayağı eğlendiksim. Sen konuş benim mesleğim var. Bayağı keyifliydi. Çok eğlenceliydi. Bu son zamanlarda yaptığım <laughs> seyahatlerden en iyisinden biriydi yani bence. Düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ferro erakemo. Ferro erakemo. Fer -Emo. emo. Sana Arkadaşlar. da emo. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Öpüyorum sizi. Bye bye bro. O emo. ne kanka? Sana Bu ne? Emo. Bu ne? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. <laughs> <çakalın>. Öpüyorum size. Bye bye bro lan var ya yemin ediyorum güzeldi oğlum ya çok eğlenmişsiniz lan oğlum